Ve geldik çarpanlara ayırma. Çok önemli bir konu arkadaşlar. Neredeyse cebirsel ifade ve özdeşlikleri yapabilmemiz için bu konuyu biraz bilmemiz lazım. Şimdi öncelikli önemli noktam ortak çarpan parantezine nasıl alacağız? Şimdi arkadaşlar ortak çarpan parantezine demek bunların her ikisinde bölebilen ve ortak terime sahip. Şimdi ben x'li bir ifade parantezine alabilir miyim? Alamam. Neden? Bir tanesinde x var, bir tanesinde yok. Ama her ikisinde çarpan olarak şu üç ifadesi var. Neden? üç ifadesini aldığımda bunun başındaki üç buraya geldi. Şu dokuzun üçü de oraya gittiği için x artı üç kaldı. İşte mantığım bu. Aynı mantıkla her ikisinde b parantezini alamıyorum. dört parantezini alıyorum. B kare burada kaldı. beş de burada kaldı. Şimdi peki beş A B artı yirmi beş B C'yi nasıl alabilirim? Bakın her ikisinde de şöyle beşlik çarpan olabilecek sayı var. beş parantezini aldım. Her ikisinde B de var. B'ye de aldım. O zaman ne oldu arkadaşlar? Buradan beşi aldım, B'yi aldım. Sadece A kaldı. Artı bunun da bir tane beşini aldım. beş kaldı. B'yi aldım. C kaldı. Gördüğünüz gibi A artı beş C diyorum. Peki aynı mantıkla şurada nasıl yapabilirim? Bakın iki parantezine kesinlikle alabilirim. Çünkü çarpan olarak var. Bakın şurada x küp var. Şurada x kare var. O zaman x kare parantezine de alabilirim. Küçük olan parantezine alıyorum. Y kare var, y küp var. Y kare parantezine de alabilirim. Hemen aldığımda burada ikiyi aldım gitti. Y kareyi aldım gitti. X kare aldım. Bir tane x'im kaldı. Onu buraya yazdım. altıdan iki, iki tanesini almıştım. ikiye böldüm yani. Eksi üç tanesi kaldı değil mi? Eksi var arada. üç gitti. X kare parantezini almıştım. Gitmişti. Y kare almıştım. Bir tane y kaldı. Ne oldu? üç y. Bakın bunun da iki x kare y kare parantezinde x eksi üç y olarak alabilirim. Dikkati dikkat üst. Ortak çarpan parantezine almayı dağılma özelliğinin tersi olarak düşünebiliriz. Haydi özdeşlikleri kullanıp çarpanlara ayırmalar yapalım bakalım. Şimdi x kare eksi bir neydi? İki tane tam kare var. Arada eksi var ve iki terim var. X eksi bir çarpı x artı bir demektir bu. altmış dört eksi dokuz a kare. Fark etmiyor. Ben hep şuna alışmıştım. İşte altmış dört a kare eksi dokuz, dokuz a kare eksi dört. Hep burada a kare. Fark etmez. Bunlar yer değiştirmiş de olabilir. altmış dört tam kare, dokuz tam kare. Arada eksi var. Hemen yapıştırıyorum. sekiz eksi üç a, sekiz artı üç a. Neden? altmış dördün karekökü sekiz, dokuz a karenin karekökü üç a olduğu için. Hemen bakalım. yirmi beş n kare eksi yüz altmış dokuz s kare. E şimdi bakıyorum ikisi tam kare, arada eksi var, iki terim var. Hemen beş n eksi on üç s ile bunun beş n artı on üç s'in çarpımı olduğunu buldum. Neden? yirmi beşin karekökü beş, yüz altmış dokuzun on üç olduğu için. kırk dokuz a kare b kare eksi dört x kare y kare. Bakın ilk baktığımda sanki hiçbir şey yapılmayacakmış gibi duruyor. Ama bilgim aklıma geliyor. Şimdi iki tane terim var mı? Evet, burada varlar.
Her ikisi de tam kare mi? Evet, bu yedi A B. E bu da iki x Y. O zaman yedi A B eksi iki x Y ile bunun artılısı olan yedi A B artı iki x y'nin çarpımıdır bu demeliydim. Bakın hiç mantık değişmiyor. İki terim var. Arada eksi var ve ikisi de tam kare ise işte ben bu işlemi yapabiliyorum. Şunu yapalım arkadaşlar. A kare artı altı A artı dokuz. Burada da artık sizin görmeyle ve çok çözmeyle alakalı. Bakın. Bir kere en sona bakacağım. Kaçla alakalı? üç ile alakalı. En başa bakacağım. Ne ile alakalı? Baş katsayısına bakıyorum bakalım. bir. O zaman demek ki şu A artı üçün karesidir diyebilirim. Neden böyle yaptım? Açalım bunu. A kare artı altı artı dokuz. Bakın çok soru çözerek bunları şak diye görebilirsiniz. Hemen bakıyorum. Sonunda bir var. Kesinlikle bir ile alakalı bir şey olacak. yirmi beş var. Kesinlikle beş ile alakalı bir şey olacak. Hemen yazıyorum bakın. beş A artı birin karesi olabilir bu. Hemen yaptığımda yirmi beş A kare artı on A artı bir olduğunu gördüm. Evet, doğru yapmışım diyorum. Şimdi iki tane örnek çözeceğim. Bu iki örnek size gerçekten çok öğretici olacağına inanıyorum. Bir ürünün satış fiyatı ile alış fiyatının farkının alış fiyatının oranı neymiş? Kar oranıymış. Örnek verelim. dört liraya aldığınız bir ürünü sekiz T L'ye satarsanız kar oranınız ne olur? sekiz liraya sattım ama dört liraya almıştım. Bunu tekrar dört liraya böldüğümde dört bölü dört olur. Kar oranı dediği aslında yüzdelik. E bunun ne kadar o zaman karı varmış arkadaşlar? yüze tamamlamak için ne yapıyorum? yirmi beş ile çarptığımda yüzde yüz kar yapmışım. Yani iki katı olmuş. İşte bunun mantığı bu. Hemen o zaman şurada soruya bakalım. Yanında verilen bilgilere göre A ve B ürünlerinin kar oranlarını yüzde olarak hesaplayın. Şimdi A'yı hesaplıyorum. Ne demiştim? Satış fiyatı eksi alış fiyatı bölü alış fiyatı. İşte benim kar oranım buymuş. Şimdi yapalım işlemlerimizi. yedi A eksi yedi B eksi yedi attım eksi dört A artı dört B oldu. Bölü dört A eksi dört B oldu. Eşittir dedim. yedi A burada benzer terimler yedi A ile eksi dört A. Topladım üç A eksi üç B bölü dört A eksi dört B. Buradan da bir sonuç elde edemedim. Bana sadece sayı lazım. Bakın burada görüldüğü gibi sayılar lazım ki işlem yapayım. O zaman bunu üç parantezine aldığımda A eksi B, bunu da dört parantezine aldığımda A eksi B olduğunu gördüm. Çarpım durumundaysa şu parantezler birbirini götürür. O zaman cevap ne oldu? üç bölü dört. Yüzde kaçtır? Yüzde yüze tamamlamak için bunu yirmi beşe çarpıyorsam bunu da yirmi beşe çarpacağım. yetmiş beş bölü yüz yüzde yetmiş beşmiş. A'nın Kar oranı arkadaşlar yüzde yetmiş beşmiş. Şimdi B'yi yapalım. B'yi yapmak için önce şurada düzenlemeler yapalım. İçeri dağıttığımda beş A eksi beş B olduğunu, bunun da üç A eksi üç B olduğunu göreceğim. Hemen yapıyorum. Satış fiyatım eksi alış fiyatım bölü alış fiyatım. Hemen işlemlerimi yapıyorum. beş A eksi beş B eksi üç A artı üç B bölü üç A eksi üç B. Tekrar düzenledim. beş A üç A çıktım. iki A eksi iki B bölü üç A eksi üç B kaldı. Bunu da iki parantezinde A eksi B bölü üç parantezinde A eksi B. Yine A eksi B'ler birbirini götürdü. iki bölü üç. Yüze tamamlamak için küsuratlı sayılar çıkıyor burada. Yani şöyle diyebilirsiniz. üçte iki ise yüzde kaçtır? iki yüz bölü üç gibi bir sonuç çıkıyor. Bu da arkadaşlar ortalama yüzde altmış altı nokta altı gibi bir ifadeye tekabül ediyor. Şurada şöyle de yapabilirdiniz. Bakın şimdi size L G S mantığında çözümünü anlatıyorum. Bu bildiğiniz sınavlarda öğretmeniniz sizden uzun çözümü isterse yapacağınız çözümdü. Sınavda nasıl düşüneceğim? Bakın hemen bunu yedi parantezine aldığımda A eksi B, bunu da dört parantezine aldığımda A eksi B olduğunu gördüm. Yani şöyle diyebilirim. Bu A eksi B'ye bir değer versem, mesela bir versem dört olacak. Burada da bir versem yedi olacak. Soru şuna döndü. dört liraya alınan bir ürünü yedi liraya satarsan yüzde karın kaç olur? O zaman şöyle derim. dörtte üç karın varsa yüzde ka-, kaç ka-, karın var derim. yetmiş beş olduğunu böyle de bulurdum. Aynı mantık, bakın şu A eksi B'lere değer verdiğinizde üç liraya alınan malı beş liraya sattığın sorusu olurdu. Hemen cevapları bulabilirdiniz. Bu da L G S mantığıyla çözümdü. İşte sizden Milli Eğitim Bakanlığı bunları istiyor. O zaman gelelim bir diğer soruya. Her birinin genişliği eşit ve dört x kare eksi dokuz birim olan kitaplardan dört tanesi yan yana diziliyor. dört tane dizdim bundan. Her bir kitap arasında iki x artı üç birimlik boşluk olduğuna göre bir. A ile B arası mesafe kaç birim? Hemen bulalım. Arkadaşlar dört x kare eksi dokuzdan kaç tane varmış? dört x kare eksi dokuzdan kaç tane? dört tane varmış. dört tane yan yana dizdim. Artı, ben şu uzunluğu istemiyor muyum? Peki bu iki x artı üçten kaç tane var? Şimdi arkadaşlar bir üründen mesela bir, iki, üç tane varsa arada kaç boşluk var? iki. O zaman bir tane eksik boşluk olacağı için bundan da üç tane vardır diyeceğim. Hemen yapıyorum. on altı x kare eksi otuz altı artı altı x artı dokuz. İşlemlere devam ettiğimde on altı x kare artı altı x eksi yirmi yedi cevabını bulmalıydım. Benzer terim olan sadece şu eksi otuz altı ile dokuz olduğu için bu ikisini birbirine topladım diyorum. Demek ki A ile B arası mesafe ne kadar birimmiş? on altı x kare artı altı x eksi yirmi yedi birimmiş. Sonuca göre oluşan cebirsel ifadenin baş katsayılar toplamı kaçtır diyor. He, bakalım. Baş katsayısı on altı.
Baş katsayısı altı. Bunun baş katsayısını hesaplayacağız mı? Evet. Eksi yirmi yedi. Hemen bunları topladığımda ne olacak? yirmi iki eksi yirmi yediden baş katsayıları toplamında ne oldu arkadaşlar? Eksi beş. Bunu da mutlaka unutmuyorsunuz. Sabit terimi de baş katsayılar toplamına katıyorsunuz diyorum. Konu anlatımımız ve örnek sorularımız da burada bitti. Yeni nesil soru çözümleriyle devam edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum.